Dershaneler ne zaman açılacak? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört fiyatları ne kadar? Dershaneler, öğrencilerin sınava hazırlık ve okul derslerine katkıda bulunmakta, böylelikle sınavda daha iyi sonuç alabilmelerini mümkün hale getirmektedir. Özellikle üniversite ve lise sınavı döneminde olan öğrencilerin sıklıkla tercih ettiği dershanelerin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç döneminde ne zaman açılacağı ise en sık araştırılan ve merak edilen konulardan biri haline gelmiştir. Dershaneler ne zaman açılıyor? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç için sıklıkla araştırılan ve merak edilen bir konu olsa da, dershanelerin tamamının aynı tarihte açılmadığı bilinmektedir. Hemen hemen benzer tarihlerde açıklamalarda dershanelerin eğitim vermeye başladıkları süre okulların açılmasıyla birlikte başlar. Bunun yanı sıra okullardan biraz daha erken, yazı biraz daha geç açılan çeşitli dershane kurumları bulunmaktadır. En genel tanımıyla okuldaki derslere destek olmak ve sınav dönemlerinde öğrencilere hazırlamak amacıyla hizmet vermekte olan dershaneler farklı konseptler ile çalışmaktadır. Dolayısıyla dershanelerin ne zaman açılacağına dair tek bir cevap vermek mümkün ya da doğru olmayacaktır. Okula destek amacıyla eğitim görülen dershaneler genellikle okulların açılmasından bir müddet önce ya da sonra başlar. Mezunlar için dershaneler ne zaman başlıyor? Mezunlar için dershaneler ne zaman başlıyor sorusuna verilmesi gereken cevap diğer dershanelerden daha farklıdır. Lisenin son sınıfında üniversite sınavına girmiş ancak sonuç istediği gibi gelmemiş öğrenciler mezun olmalarının ardından bir yıl daha dershanelere giderek üniversite sınavına hazırlanmakta ve istedikleri bölüme yerleşmek adına çalışmaktadır. Mezunların gittiği dershanelerin açılış tarihinin ise okullar ile herhangi bir alakası yoktur. Bu gibi durumlarda mezunların gittiği dershaneler yaz tatili sürecinde başlayabilir. Dershaneler ne zaman kapanıyor? Dershanelerin ne zaman açıldığı kadar, ne zaman kapandığını merak edilen ve araştırılan konuların arasında gelmektedir. Okula destek olmak ve öğrencilerin sınava daha verimli şekilde hazırlayabilmek adına hizmet vermekte olan dershaneler ne zaman kapanıyor sorusuna ise en genel tanımıyla sınavların sona ermesiyle kapandığı şeklinde yanıt verilebilir. Öğrencilerin okullarının sona ermesi ve sınava girerek gerekli başarıyı sağlamaları takdirde dershaneler kapanmakta ve böylelikle tatil dönemi başlamaktadır.